Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yakın zamanda çok araştırdığım bir konu paylaşmak istiyorum. Türkiye'de vatandaş nasıl olunur? Bununla ilgili çok araştırmalar yaptım. Kapı kapı gezdim. Ona sordum, buna sordum. Ve çok değerli bilgiler topladım sizler için. Hani burada benim aslında değinmek istediğim konu vatandaş olmak için ne şartlar gerekir? Bunu size net olarak aktarmak istiyorum. Her yerde çok farklı bilgiler var ve bu işi yapan bir sürü firmalar, danışmanlıklar çok yanlış yönlendirmeler yapabiliyor. Dolayısıyla ben de araştırdığım bilgileri size paylaşıp size de doğru yol gösterecek bir rehber açısından bu videoyu oluşturmak istedim. Öncelikle Türkiye vatandaşı olmak için net şartlar şu şekilde. Türkiye'de 5 sene ikamet izninin olması lazım. Türkiye'de 5 sene bir zaman dilimi geçirmeniz lazım. Ve bu 5 sene içerisinde toplamda 6 ay Türkiye dışında bulunmamanız lazım. Yoksa bulunduğu tarihten geriye doğru araştırıldığı zaman bu 6 ay geçtiğinde o süreyi kesiyorlar ve oradan sonra sizin sayımlarını başlamaya başlıyorlar. Onlar bu net şart. Sonradan eğer diyelim ki siz öğrenci olarak Türkiye'ye geldiniz ve siz yaklaşık 5 sene, 10 sene, 20 sene bulundunuz burada. Halbuki siz 5 sene burada geçirdiniz ve sizin vatandaş olmanız lazım. Ama öyle değil. Şimdi Türkiye vatandaşlık şartlarında böyle bir cümle var. Türkiye'de kalmaya yönelik davranışlar sergileme. Şimdi öğrenci olmak aslında bir kalıcı davranış değil. Çünkü niye? Öğrenci olarak geldiniz burada. Öğrenci bittiğinde gideceksiniz buradan. Dolayısıyla sizin 5, 10, 20 senede geçirseniz öğrenci olarak en son ikametiniz turist, öğrenci, mülteci hariç olması lazım. Yani size hariç yerine net olarak söylemek gerekirse tapu ikameti, bir tane gayrimenkul alabilirsiniz. Zaten size 3 senelik bir ikamet oturma izni veriyorlar bunun sayesinde. Ya da çalışma izni veya evlilik. Bu üçü içerisinde herhangi bir tane ikamet alırsanız sizin eskiye doğru bütün süreler sayılıyor ve vatandaşlığa başvurabilirsiniz. Vatandaşlık süresi çok uzun bir süre. Vatandaşlığa başvuru süreci çok uzun bir süre. Dolayısıyla bir iki sene minimum sizin Türkiye'de ikamet etmeniz gerekecek bir ikamet türünüz olması. Zaten gayrimenkul alırsanız 3 senelik ikameti alabiliyorsunuz. Çalışma izni alırsanız bu da çok garantili olmanız lazım ki sizi çalıştıracağı firma size en azından 2 sene burada oturma izni sağlayabilirsin, çalışma izni sağlayabilirsin.
Evlilik olursa zaten o artık ebediyen sürecek bir ilişkidir. Dolayısıyla orada bir sıkıntı yoktur. Ve bu süreci hızlandırmak için kendiniz bireysel başvurmayın. Bir avukatla beraber bu işte çalışın. Çünkü niye? Onların orada tanıdıkları sayesinde işlemleri daha hızlı bir şekilde yürütebilirler. Ve özellikle onların göç dairesinde bir bağlantı olup olmadığını sorun. Çünkü eğer onların orada tanıdık yoksa, söz geçmiyorsa sizin gibi sırada bekleyecekler. Bu işlem uzadıkça da uzayacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar lütfen bu konularda dikkatli olun. Boşuna kapı kapı gezmeyin. Bu bilgiler size net bilgilerdir ve özellikle bu videoyu paylaştığım sene içerisindeki güncel bilgilerdir bu. Bu şekilde paylaşmak istedim size. Sorularınız varsa yorumda ekleyebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler.